Evet, merhabalar. Bugünkü inceleme konuğum RKS'nin M5 modeli. Otomobil fiyatları uçarken böyle enteresan Çinli ürünler piyasada satışa çıkmış durumda. En uzun süreli satışta olan modellerden bir tanesi RKS M5 modeli de. Şöyle teknik özelliklerine bakacak olursak fırçasız 2500 wattlık bir motoru var. Sürüş mesafesi olarak da 90 kilometre gösteriliyor. Aküsü 72 volt 58 amper. Şarj süresi 6 ile 8 saat arası söyleniyor. Maksimum hızı da 25 ya da 45 olarak açıklanmış. Ön tarafta disk, arkada kampana frenler var. Lastik ebadına baktığımızda 135, 70, 12'yi görüyoruz. Alüminyum alaşım jantlar var. Uzunluğu 2460 mm, genişliği 1215 mm, yüksekliği 1635 mm, dingil mesafesi de 1680 mm. Kapasitesine baktığımızda kişi kapasitesi 3, ağırlığı 400 kilo olan bir ürün. Görsel hissiyata geldiğimizde tasarımı oldukça şirin. Tabii ki kalite anlamında baktığınız her detayda bazı eksiklikler görüyorsunuz açıkçası. İstenen rakam da az değil. Tabii ki bu videoyu izlediğinizde fiyatlar değişken olduğu için ne seviyeye gelir bilemiyorum ama pek de az bir para istenmiyor. Bu paranın karşılığında böyle bir ürüne birilerinin ihtiyacı var mı iyi düşünmek lazım. İçeri geçtiğimizde bu direksiyon bana sanki Volkswagen bu Polo tarafındaki direksiyonu hatırlattı tasarımsal olarak. Ön tarafta tek koltuk, arka tarafta da iki kişinin oturabileceği bir alan söyleniyor ama arka tarafta iki kişinin oturması biraz zor gözüküyor. Benim boyum 1.88. Ben de aracın içine birazdan oturup size bunu göstermeye çalışacağım. Evet, şöyle bir genel görüntüye bakacak olursak araçta iki tane kapı var. Elektrikli cam gibi detaylar, el frenini de burada görebilirsiniz. Kapı oldukça büyük, yani aracın iki tarafından da araca binebilirsiniz. Haliyle ön tarafta tek sürücü olduğu zaman iki kapıyla da iniş biniş sağlayabilirsiniz. Şöyle arka tarafa oturup konsola baktığımızda konsol kaplamaları anlamında fena değil. Havalandırma gruplarını, sağ tarafta da yine multimedya ile ilgili bazı bağlantıların olduğunu görebilirsiniz. Ön tarafta da bir ekranımız var. Ekranda geri görüş gibi detaylar da var. İşte arka koltuktayım. Arka koltukta benim kafam tavana değiyor. Hani burada nasıl iki kişi oturabilir? Çok açıkçası bilemiyorum. Çünkü oldukça dar bir alan var. Bacaklarınızı da sığdıracak pek bir alan yok. Mecbur yana doğru açmanız lazım. Yani arkada iki kişinin yolculuğu zor. Ön tarafa geçtiğimizde baş mesafesi anlamında sıkıntı yok. Arkadaki darlık ön tarafta en azından baş mesafesi konusunda sıkıntı yaratmazken tek kişiye oturduğunuz için omuz mesafelerinde de herhangi bir problem yok. Ama şöyle ön tarafa bir bakış attığınızda pek de geniş bir alanınız yok. Yani koltuğu en arkaya yaslasam da dizim konsola değiyor. Konsola böyle değerken gaz ve fren pedalını nasıl kullanabilirim açıkçası pek de bilemedim. Sağ tarafta vites kumandaları ve dediğim gibi bir USB girişiyle multimedya noktasını görebilirsiniz. Fan düğmesi ve anahtar da yine aynı şekilde burada.
Evet, RKS'nin M5 modeline şöyle bir bakış attık. Siz böyle bir araç düşünür müsünüz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum.